Derya, hoş geldin okulumuza.
Teşekkür ederim canım.
<laughs> Bizimle ilgili yorumlarını merak ediyoruz.
Ee, çok hoş, çok hoş bir ailesiniz. Ee, Sevda Hanım, Veysel Bey, çok seviyorum, çok beğendim, çok memnun oldum, çok mutlu oldum. Gerçekten her şey çok iyi, çok iyi e, öğretiyorlar. Ee, Ben yani e, aslında e, okumuşum, biliyorum ama yine de e, hocalardan, Veysel Hoca'dan, e, Sevda Hanım'dan bu eğitimi aldığım için çok mutluyum gerçekten. Yani yalan dolan söylemiyorum, gerçek söylüyorum. Çok memnunum, çok çok güzel eğitimleriniz on numara. Yani her şey çok güzel.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Yani yani herkese de tavsiye yapacağım. Benim çok arkadaşlar, benim şey e, müşterilerim de var. Onlara da sizde sizi isteyen olursa ben size tavsiye yapacağım.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten. Toprak Hanım, seni de çok seviyorum. Ben ilk baştan gerçekten başka e, akademilerden de e, yapıyordular ama ben e, sizi tercih yaptım. Çok ilgili, çok iyi, çok güzel bir kızsınız.
Teşekkür ederim.
Seviyorum hepinizi gerçekten.
Biz de seni seviyoruz.
Ama Say- Sanem Hanım'a da aşık olmuşum. Seviyorum sizi.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Gerçekten.